Hep haklılar. Tayyip Bey hep haklı. Sayın Cumhurbaşkanı hep haklı. Kürsülerde bağırıyor, kızıyor, diyor, hep haklı. Dönüyor muhalefeti diyor ki böylesiniz, böylesiniz, böylesiniz. He, öyleyiz yani. Dönüyor efendim uluslararası kürsüde öylesiniz böyle. Evet yani, evet yani. Sen hep haklısın, biz niye fakiriz? Diyelim ki sen hep haklısın. Bizim çocuklarımız niçin madde bağımlılığının pençesinde? Bizim 9 milyon çocuğumuz nasıl madde bağımlılığının pençesinde? Sen ahlak hattında siyaset yapıyorsun. Din diyorsun, iman diyorsun, mukaddesat diyorsun, haram diyorsun, helal diyorsun, faizle karşıyım diyorsun. 600 milyar dolar faiz nasıl ödüyorsun? 23 yıllık iktidarında faiz ödeme şampiyonu nasıl oluyorsun Sayın Cumhurbaşkanı? Ama faiz ayet okuyarak düşmez Sayın Cumhurbaşkanı. Üreterek düşer. Yolsuzlukla mücadele nutuk atarak olmuyor Sayın Cumhurbaşkanı. Enflasyonla mücadele bakan değiştirerek, rakam değiştirerek olmuyor Sayın Cumhurbaşkanı. Demografi dediğiniz şey evlenme cüzdanlarını verirken çocuklarınıza 3 tane çocuk yapın diye tembihleyerek olmuyor Sayın Cumhurbaşkanı. Siz evlenme cüzdanı vererek nüfusu, ayet okuyarak faizi, bakan ve rakam değiştirerek enflasyonu, istatistik kurumunun hesaplama tekniğini değiştirerek de enflasyonla mücadele programını başarıya ulaştırmaya çalışıyorsunuz. Böyle olmaz Sayın Cumhurbaşkanı.